Birçok erkek kadınların karmaşık olduklarını söyler. Oysa gerçek şu ki kadınlar karmaşık değil, çoğu erkek onların işaretlerini, duygularını ve suskunluklarını okumayı bilmez. Kadınların düşündüklerini her zaman kelimelerle ifade etmemesinin ardında birçok sebep vardır. Yanlış anlaşılma korkusu, karşı tarafın kırılacağını bilmek, tartışma çıkmasından endişe etmek ya da zaten anlamaz diye düşünmek. Stoacı felsefe bu noktada devreye girer. Marcus Aurelius'un şu sözü, kadınların dünyasını anlamada altın bir anahtardır. Seni üzen şey, olayların kendisi değil, onlara verdiğin yargıdır. Eğer bir erkek olarak kadınların sana doğrudan söylemeye çekindiği şeyleri savunmaya geçmeden, yargılamadan dinleyebilirsen onların iç dünyasına girebilirsin. Bu hem ilişkini güçlendirir hem de seni diğer erkeklerden farklı kılar. Şimdi gel, kadınların erkeklere söylemekte en çok zorlandığı üç önemli konuya, bunların altında yatan sebeplere ve stoacı bir erkeğin bu durumlarda nasıl durması gerektiğine detaylıca bakalım. bir. Duygusal ilginin azalması. Kadınlar için ilişki yalnızca fiziksel yakınlık değil, aynı zamanda duygusal bağın korunmasıdır. Bir erkek zamanla işine, hobilerine, sosyal çevresine ya da kişisel hedeflerine daha fazla odaklandığında fark etmeden kadına ayırdığı ilgiyi azaltabilir. Bu durum özellikle uzun süreli ilişkilerde sessizce ortaya çıkar. Kadın, artık benimle eskisi kadar ilgilenmiyorsun demek ister ama çoğu zaman bunu dile getirmekten çekinir. Neden? Çünkü bu cümle çoğu erkeğin egosuna ağır gelir. Erkekler genellikle bu eleştiriyi ben yetersizim olarak algılar ve hemen savunmaya geçer. Hayır, ilgileniyorum der, örnekler verir, hatta kadının abarttığını söyler. Fakat burada önemli olan haklı çıkmak değil, kadının hissettiği boşluğu anlamaktır. Stoacı adam bu noktada tamamen farklı bir yol izler. Öncelikle duygusal ilgideki azalmayı bir saldırı olarak görmez. Çünkü bilir ki dışarıdan gelen her söz aslında karşı tarafın iç dünyasının yansımasıdır. Kadın bu konuyu açmasa bile davranışlarında sinyaller verir. Daha az iletişim kurar, özel anlarda dalgınlaşır, seninle paylaşmak istediği şeyleri erteler. Stoacı yaklaşım şudur. Önce gözlemle, tepki verme, savunmaya geçme. Günlük konuşmalarda daha çok nasılsın demek yerine bugün seni ne mutlu etti gibi sorular sor. Çünkü bu sorular kadının duygusal kapısını açar. Kadın senin onun ruh haline gerçekten ilgi gösterdiğini fark ettiğinde söylemeye çekindiği şeyi yavaş yavaş açar. Buradaki en kritik nokta ilgiyi sorun olduğunda değil, zaten ilişkide her şey yolundayken gösterebilmektir. Kadınlar ilginin sürekli ve istikrarlı olmasını ister. İlgi bir kurtarma operasyonu değil, günlük bir alışkanlık olmalıdır. iki. Fiziksel çekimin kaybolması.
Bu kadınların en çok çekindiği konulardan biridir. Çünkü fiziksel çekim erkeklerin özgüveniyle doğrudan bağlantılıdır. Bir kadın artık sana eskisi kadar çekilmiyorum dediğinde bu söz çoğu erkeğin zihninde artık seni sevmiyorum gibi yankılanır. Bu yüzden kadınlar genellikle doğrudan söylemek yerine üstü kapalı imalarda bulunur. Bu imalar birlikte spora başlasak mı? Bu gömlek sana çok yakışmıştı ya da saçlarını şöyle kullandığında çok beğeniyorum gibi masum görünen cümlelerdir. Aslında bunlar erkeğin kendine bakma konusundaki motivasyonunu hatırlatmaya çalışmaktır. Stoacı adam bu işaretleri kişisel bir saldırı olarak görmez. Çünkü bilir ki fiziksel çekicilik yalnızca estetik değil, aynı zamanda enerjidir. Kendine bakan bir erkek yalnızca dış görünüşüyle değil, duruşu, bakışı ve yürüyüşüyle bile çekicilik yayar. Kendine bakmayı bırakmak hem bedenini hem ruhunu ağırlaştırır. Marcus Aurelius'un ruhunu nasıl taşıyorsan bedenini de öyle taşı sözünü hatırla. Stoacı adam fiziksel bakımını yalnızca kadın için değil, kendi iç disiplini için yapar. Spor, sağlıklı beslenme, düzgün giyim. Bunlar sadece iyi görünmek değil, aynı zamanda iyi hissetmek içindir. Kadın erkeğinin kendine hala özen gösterdiğini gördüğünde çekim kaybolmaz. Üstelik bunu söylemesine gerek kalmadan sen zaten fark etmiş olursun. Böylece o konuyu açmak zorunda kalmaz. Çünkü sen proaktif davranmışsındır. üç. Kararlılık ve liderlik eksikliği. Kadınların söylemekte zorlandığı bir diğer konu erkeğin kararsızlığıdır. Bir kadın hayatındaki erkeğin yönünü bilmesini, plan yapabilmesini, zor anlarda net kararlar alabilmesini ister. Kararsızlık, kadının gözünde erkeğin güvenilirliğini zedeler. Fakat sen kararsızsın cümlesi çoğu erkek için ağır bir suçlama gibi gelir. Bu yüzden kadınlar genellikle bu konuyu direkt söylemez. Bunun yerine davranışlarıyla belli ederler. Geleceğe dair konuşmalardan kaçarlar, planları sana bırakırlar, önemli kararları ertelerler. Aslında bu, senin yönüne güvenmiyorum demenin dolaylı yoludur. Stoacı adam bu durumda şu bakış açısını benimser. Liderlik başkalarını yönetmek değil, önce kendini yönetmektir. Kendi hedeflerin, değerlerin ve yönün net değilse kadının sana güvenmesini bekleyemezsin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendine hakim olamayan hiçbir şeye hakim olamaz. Stoacı adam hayatının pusulasını kendi elinde tutar. Kararlarını net verir, sorumluluk alır, gerekirse yanlış kararın bile arkasında durur. Çünkü bilir ki kararsızlık ilişkiyi çürütürken netlik kadına güven verir. Kadın böyle bir erkeğin yanında hem huzurlu hem de özgür hisseder. dört. Duygusal yükün artmış olması. Birçok kadın partnerinin son zamanlarda daha stresli, öfkeli ya da huzursuz olduğunu fark eder. Ancak bu konuyu direkt dile getirmekten çekinir. Çünkü erkekler genellikle bu tür yorumları sen beni eleştiriyorsun olarak algılar. Oysa kadının amacı seni yargılamak değil, hayatındaki yükü hissettiğini söylemektir.
Kadın bu yükü gördüğünde doğrudan sen çok gerginsin demez. Bunun yerine dolaylı ifadeler kullanır. Biraz yorgun görünüyorsun. Seni son zamanlarda pek gülerken görmüyorum gibi. Bu senin içsel durumunu fark ettiğini göstermenin kibar yoludur. Stoacı adam burada öfkelenmez ya da ben iyiyim diyerek konuyu kapatmaz. Çünkü bilir ki duygusal yükü fark eden bir kadın sana aslında yardım eli uzatmaya çalışıyordur. Bu noktada yapman gereken duygularını bastırmak yerine dengeli bir şekilde ifade etmektir. Evet, son zamanlarda biraz yoğun hissettim diyebilmek bile kadının gözünde seni olgunlaştırır. Çünkü bu kendi duygularının farkında olan bir erkek imajıdır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihninin gücünü fark eden olayların gücünü kırar. Sen kendi iç yükünü fark edip yönetebildiğinde kadın sana daha çok güvenir. Çünkü senin yanındaki bir kadın duygusal patlamalar yaşamayacağını, her durumda dengeni koruyacağını hisseder. beş. Erkeğin sosyal gerilemeye başlaması. Kadınlar erkeğin sosyal hayattan yavaş yavaş kopmasını genellikle dile getirmez. Başta hoşlarına bile gidebilir. Çünkü daha çok zaman geçiriyorsunuzdur. Ancak zamanla bu durum onların gözünde bir durağanlık ve gelişimsizlik işareti haline gelir. Bir erkek, arkadaş ilişkilerini, sosyal aktivitelerini ve kişisel ilgi alanlarını tamamen bırakıp kadına odaklandığında kadın kendini özel hisseder. Ama bu durum uzun süre devam ederse kadının gözünde erkeğin kendi hayatını kaybetmiş biri haline geldiği düşüncesi oluşur. Bunu doğrudan söylemek istemez çünkü seni kırmaktan çekinir. Onun yerine bir arkadaşlarınla görüşsene ya da hadi birlikte dışarı çıkalım gibi öneriler sunar. Stoacı adam bu sinyali fark eder. Çünkü bilir ki kadın yalnızca ilgini değil, hayat enerjini de görmek ister. Sosyal bağlarını koruyan, kendine ait bir hayatı olan erkek, kadının gözünde daima çekiciliğini sürdürür. Bu nedenle kendi sosyal hayatını canlı tutmak sadece senin için değil, ilişkinin sağlığı için de gereklidir. Stoacı bakış açısıyla ilişkide bağımsız alanlar yaratmak, bağımlılığı değil, karşılıklı saygıyı besler. Kadın, senin hala kendi çevren, hobilerin ve tutkuların olduğunu gördüğünde seni farklı bir gözle görmeye devam eder. altı. İlişkide minnet duygusunun azalması. Kadınların söylemeye çekindiği bir diğer şey, erkeğin zamanla yaptığı küçük şeylerin değerini fark etmemesi, yani minnet duygusunun azalmasıdır. Başlangıçta her jestin, her yardımın, her ilgin takdir edilirken zamanla bunlar normal hale gelir. Kadın bu durumu doğrudan artık beni takdir etmiyorsun şeklinde dile getirmekten kaçınır. Çünkü bu sanki onay bekliyormuş gibi görünebilir. Bunun yerine jestlerine daha az tepki vermeye başlar. Örneğin eskiden hazırladığın kahvaltıya çok mutlu olurken artık sadece teşekkürler diyebilir.
Buradaki amaç seni kırmak değil, hissettiği eksikliği sana fark ettirmektir. Stoacı adam, minnetin ilişkideki en güçlü bağlardan biri olduğunu bilir. Minnet yalnızca teşekkür etmek değildir. Karşı tarafın çabasını görmek ve ona değer vermektir. Stoacı bakış açısıyla minnet duygusunu korumak hem karakterin hem de ilişkinin olgunlaşmasını sağlar. Marcus Aurelius'un sözleriyle hayatta minnet duymadığın her şey bir gün sana eksiklik olarak geri döner. Kadınların söylemeye çekindiği bu durumu sen kendi gözleminle fark edersen onu söylemesine gerek kalmaz. Küçük bir takdir büyük bir bağı onarabilir. yedi. Duygusal olarak kapanmaya başlaması. Kadınlar ilişkide duygusal olarak geri çekilmeye başladıklarında çoğu zaman bunu açıkça söylemezler. Çünkü bu karşısındaki erkeğin hemen paniklemesine, sorgulamasına veya suçlamasına yol açabilir. Bunun yerine duygusal paylaşımın dozunu azaltırlar. Eskiden uzun uzun anlattıkları şeyleri artık kısa geçerler. Özel hislerini daha az paylaşırlar. Hatta bazı konuları tamamen kendilerine saklarlar. Bu durum genellikle erkeğin farkında olmadan kadının duygusal ihtiyaçlarını ihmal etmesiyle başlar. Kadın anlatmamın bir anlamı yok duygusuna kapıldığında artık paylaşmaktan çekinir. Stoacı bir adam için burada kritik olan şey, değişimi fark edip olgun bir şekilde yaklaşmaktır. Stoacı felsefe, başkalarının iç dünyasını zorla açmaya çalışmamayı öğretir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi kapını düzenle, başkasının kapısını zorlamaya çalışma. Sen önce kendi iletişim tarzını gözden geçirirsin. Dinlerken ne kadar dikkatliydin, tepkilerin ne kadar yargısızdı, sözlerini ne kadar özenle seçtin. Kadın bu güveni tekrar hissederse kapanan kapılar yavaşça yeniden açılır. sekiz. Cinsellikteki değişimi dile getirememesi. Kadınların erkeklere söylemekte en çok zorlandığı konulardan biri, cinsel yaşamda hissettikleri eksikliklerdir. İster isteğin azalması, ister heyecanın düşmesi, ister monotonlaşma olsun. Bu konular genellikle sessizce görmezden gelinir. Çünkü doğrudan dile getirmek, karşı tarafın egosunu zedeleyebilir veya savunma mekanizmasını tetikleyebilir. Kadın bu durumu ifade etmek yerine cinsel yakınlığın sıklığını azaltabilir, başlatıcı olmaktan vazgeçebilir ya da fiziksel temasları kısaltabilir. Bu sessizlik çoğu erkeğin artık beni istemiyor şeklinde yanlış yorumladığı bir durumdur. Stoacı bir adam bu tür değişimleri duygusal olarak kişisel algılamaz. Çünkü bilir ki cinsellik yalnızca fiziksel bir eylem değil, duygusal bir bağın yansımasıdır. Sorunun kaynağını anlamak için paniklemez, baskı kurmaz, bunun yerine genel ilişki dinamiğini güçlendirmeye odaklanır. Kadının kendini yeniden rahat hissetmesi için güvenli, yargısız ve samimi bir alan yaratır.
Epiktetos'un sözleriyle güç bir şeyi zorlamak değil, onun kendiliğinden gerçekleşmesini sağlamaktır. Sen ortamı hazırlarsın, bağ kuvvetlenir ve cinsellik doğal olarak geri gelir. dokuz. Gelecek konusundaki belirsizlik. Kadınlar ilişkilerde geleceğe dair netlik arar. Bu netlik illaki evlilik ya da uzun vadeli plan anlamına gelmez. Sadece nereye gidildiğini bilmek isterler. Ancak erkeğin bu konuda net bir duruşu yoksa çoğu kadın bunu doğrudan sormaktan çekinir. Çünkü cevapsız kalma ihtimali ilişkide kırılma yaratabilir. Bunun yerine küçük işaretler verirler. İleride nerede yaşamak isterdin? Gibi sorular sorar, planlardan bahseder ama senin ne diyeceğini dikkatle gözlemler. Eğer sen her seferinde konuyu değiştirir ya da bakarız gibi geçiştirirsen kadın içten içe endişelenmeye başlar. Stoacı adam için burada yapılması gereken gelecekle ilgili düşüncelerini netleştirmektir. Marcus Aurelius'un şu sözü bunu özetler. Hedefin yoksa hiçbir rüzgar sana yardım etmez. Kadın senin kendi yolunu bildiğini gördüğünde o yola kendini daha rahat bırakır. Belirsizlik bir kadının güvenini en çok sarsan unsurlardan biridir. Netlik ise onu en çok rahatlatandır. on. Duygusal olarak takdir görmemesi. Kadınlar ilişkideki çabalarının fark edilmediğini hissettiklerinde çoğu zaman bunu direkt dile getirmezler. Çünkü takdir edilmek istiyorum cümlesi bazı erkeklerde yanlış bir şekilde ilgi dilenciliği gibi algılanabilir. O yüzden kadın bu eksikliği ima ederek veya tepkisizleşerek hissettirmeye çalışır. Mesela eskiden özel günlerde hazırladığı sürprizlere karşı heyecanlı olan erkek artık daha sıradan tepkiler veriyorsa ya da günlük küçük yardımlarını zaten yapması gereken şey olarak görüyorsa kadın bunu fark eder. Ama doğrudan artık beni takdir etmiyorsun demek yerine daha az çaba göstermeye başlar. Stoacı adam takdirin bir ilişkiyi besleyen en önemli unsurlardan biri olduğunu bilir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, minnet en asil erdemdir. Takdir göstermek yalnızca teşekkür etmek değildir. Yapılanın değerini anlamak ve hissettirmektir. Sen bu farkındalığı korursan, kadın sana bu konuyu hiç söylemek zorunda kalmaz. Çünkü zaten değer gördüğünü hisseder. Kadınlar her zaman açık konuşmaz. Bu onların dürüst olmadığı anlamına gelmez. Bazen korunmak, bazen kırmamak, bazen de gereksiz bir tartışmadan kaçınmak içindir. Erkeklerin çoğu bu sessizliği konu yok olarak algılar. Oysa orada söylenmeyen bir dünya vardır. İşte gerçek erkekle sıradan erkek arasındaki fark burada ortaya çıkar. Sıradan erkek sadece söyleneni duyar, gerçek erkek ise söylenmeyeni de hisseder. Stoacı felsefe sana bu duyarlılığı kazandırır. Çünkü stoacı bir adam savunmaya geçmeden dinler, yargılamadan gözlemler. Söylenen her cümlenin, her bakışın, hatta sessizliğin ardındaki duyguyu anlamaya çalışır. Bu yaklaşım kadına güven verir. Kadın karşısındaki adamın egosuna çarpmadan kendini ifade edebildiğini gördüğünde söylemekten çekindiği şeyleri yavaş yavaş açar.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkalarının sana söylediklerine değil, onların neyi söyleyemediğine bak. Çünkü ilişkide en değerli bilgiler çoğu zaman kelimelerle değil, işaretlerle, küçük değişimlerle, sessizliklerle verilir. Bir kadının sana söylemeye çekindiği şeyleri fark edebilmek için önce kendi egonu susturman gerekir. Eleştiriyi düşmanlık, geri bildirimi saldırı, sessizliği ilgisizlik olarak görmeyi bıraktığında o sessizlik sana çok şey anlatmaya başlar. İşte o zaman gerçekten anlayan erkek olursun. Unutma, kadını anlamak ona hükmetmek değildir. Onu değiştirmek hiç değildir. Kadını anlamak, onun en zayıf anında bile yanında durabilmektir. Söyleyemediğini duyabilmektir. Onun kelimelerle değil, kalbiyle konuştuğu dili öğrenmektir. Ve en önemlisi, söylenmeyeni duyabilen erkek sadece kadınların değil, hayatın da güvenini kazanır. Çünkü anlayış, stoacı adamın en sessiz ama en güçlü silahıdır.